Sarılmıyor açtığın yaralar, giydin de mi üzerine karalar.
Cesur Bela Fit D J Kasırga Arap Prime Beat.
Kafam duman, sorma bu aralar, ver yansın bu sevdam zarar.
Bir selamla başlamıştı aşkım, yine bir güne senle uyandım. Yazdım kaderimi Rabbim isterim. Alın yazına yoksun güzelim, yazdım bak yine hayattan çileden. Resmine baktım çektim hafiften. Yazdığım sözler ayrılık neden, eski dağıtım sebep bu zaten. Biter mi dertli her gün yenisi, bıktım yaram al bu canımı. Rüyalarını al beni kurtar, bak bu halime melekler ağlar. Sen vardın bırakıp gittin, anlamadın değil mi, it gibi sevdim. Aşkımı boşver kendini sattın, gözümde artık sen mi kalmadın. Ölüm düşündüm çare değil ki. Sensizken bile seni düşürdüm, seni her şeyden çok seviyordum. Seven bu kalp çıkmaz soktu. Tam otursa unutulmak zor, unutlu oldum bu da psikor. Her gece isyan artık bir dur. Bozan camı nikotin doldur.
Sarılmıyor açtığın yaralar, giydin de mi üzerine karalar. Kafam duman, sorma bu aralar, ver yansın bu sevdam zarar. Çekecek çilem kalmadı ki yar, güneş doğsun olmadı bana kar. Hazırım ölüme beni karalar, söylemeyin bir anam ağlar.
Bak güzelim bu çocuk çok dertli, gece isyansa ben de kederli. Diyorlar şimdi bana bu nasıl deli. Bırakıp gidelim var be emaneti, kula kulluk ettin sen şerefsiz. Ben yanında tıpkı dilsiz, şimdi söylüyorum kapsiz. Saat sıfır beş kalemim tektir, kısacık bir masa atayım bak biraz olsa kendine bir ders al. Küçük bir kaptı ama kahramandı, bu sevda tek başına kucakladı. Allahsız kaplı anlamazdı. Olsun der yine ona sarıldı, aşka değmeye kendini sattın. Kap ne yapsın bundan sonra el bir sattın. Anlamazsın çünkü kalbin yok diyorsun belki senden bana çok yanılıyorsun lan, benden daha yok. Bir kere sevdim aşka karnım tok, sanma sakın ben aldım da tenini sattın, kalbine yattın. Huzur mu buldun ellere kaçtın, ismini aldı şimdi nalet kadın.
Sarılmıyor açtığın yaralar, giydin de mi üzerine karalar. Kafam duman, sorma bu aralar, ver yansın bu sevdam zarar. Çekecek çilem kalmadı ki yar, güneş doğsun olmadı bana kar.